Bana felsefe yapma. Sen benim ne zorluklar yaşadığımı biliyor musun? Öyle boş boş konuşuyorsun. Motivasyonmuş, felsefeymiş. Bunlarla kafamı yoramam. Ben böyle iyiyim. Bana bunlardan bahsetme. Biraz önceki düşüncelerinde haklısın sevgili dostum. Seni anlamaya çalışıyorum. Şu anda seni anlıyorum dersem yalan söylemiş olurum. Seni anlayabilmem için senin yaşadığın zorlukları yaşamam, senin içinde bulunduğun durumda olmam gerekir. Hani halk arasında bir söz vardır ya, ben bittim, dibi gördüm, buradan artık çıkamam. Bu ve buna benzer sözler, belki çevrenden defalarca görmüşsündür veya duymuşsundur. Belki de sen de yaşadın. Belki de hala bu durumda yaşıyorsundur. Senin kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Ancak sana şunu söyleyebilirim. Geçen altmış iki yıl içerisinde ben de çok zorluklar, acılar yaşadım. Defalarca düştüm ama her seferinde yeniden ayağa kalkmayı başardım. Bu yüzden seni sadece anlamaya çalışıyorum ve her zaman daha iyi olabilmen için yanında olmaya devam edeceğim. Sevgili dostum, eğer kanalımdaki videoları izlediysen o videolarda yaşadıklarımı anlatmaya çalıştım. Yıllar içerisinde okuduğum kitaplar, mesleğim gereği edindiğim tecrübeler, aldığım kişisel gelişim eğitimlerim, hiçbir karşılık beklemeden gönüllü olarak çevremde verdiğim eğitimler ve seminerler, haliyle insanları tanıma yönünde bana çok şeyler kattı. Birçok kişinin hayatlarında güzel değişimlerin ortaya çıkması benim için en büyük mutluluk ve kazanç oldu. Bu videolarımla da bir nebze de olsa sizlerin hayatlarında güzel değişim ve gelişmeler sağlayabildiysem ne mutlu bana. Eğer sıkıldıysan, istersen bu andan itibaren bu videodan ayrılabilirsin. Ancak bundan sonra anlatacaklarımı kaçırmış olursun. Eğer beni izlemeye, benim yanımda olmaya devam ediyorsan, ben de her zaman senin yanında olmaya devam edeceğim sevgili dostum. O zaman haydi başlayalım.
Sevgili dostum, videonun başındaki haklı isyanını bir hatırlayalım. Ne demiştin? Bana motivasyon ve felsefe anlatma. Benim ne yaşadığımı nereden bileceksin ki? Zaten hayat yeterince zor. Bu tür şeylerle kafamı meşgul edemem. Diyordun değil mi? Biraz önce dediğim gibi sevgili dostum, seni anlamaya çalışıyorum. Çünkü bazen hayatın yükü bir şeyler anlamaya ya da yeni bir şeyler denemeye fırsat tanımaz. Ama bugün sana felsefenin ve motivasyonun sadece güzel sözlerden ibaret olmadığını göstermek istiyorum. Çünkü bunlar bir yolda yürürken karşına çıkan bir fener gibidir. Belki yolunu aydınlatabilir ve seninle birlikte yürüyebilir. O zaman birlikte bu yola bir adım atalım mı? Ne dersin? Motivasyon ve felsefe çoğu insanın düşündüğü gibi soyut kavramlar değildir sevgili dostum. Onlar hayatın tam ortasında durur. Bugün seni yoran, üzen ya da hayal kırıklığına uğratan bir şeyi düşün. Belki iş yerinde takdir edilmediğini hissettin. Belki bir arkadaşınla aranda sorun yaşadın. Ya da belki gelecek hakkında endişeleniyorsun. İşte motivasyon ve felsefe tam da bu anlarda bir rehber olur. Mesela Stoacı ünlü filozof Epiktetos şöyle der. Bizi üzen olaylar değil, onlara verdiğimiz tepkilerdir. Sevgili dostum, bu ne demek biliyor musun? Hayatta her zaman kontrol edemediğimiz şeylerle karşılaşırız. Beklediğin bir fırsat elinden kaçabilir. Sevdiğin bir insan seni hayal kırıklığına uğratabilir. Ya da hiç beklemediğin bir anda hayat seni hazırlıksız yakalayabilir. Ama asıl mesele şu, bu olaylara nasıl bir anlam yüklüyorsun? Düşünsene, bir kalem elinden düşer ve yere düşerken mürekkebi etrafa saçılır. Kalemin düştüğüne mi üzülürsün yoksa mürekkebin etrafı kirlettiğine mi? Olay aynı ama ona yüklediğin anlam farklıdır. Hayatındaki olaylara nasıl baktığını fark et. Kontrol edemediğin şeyler için kendini harap etme. Çünkü bunları değiştiremezsin. Ama bu olaylara verdiğin tepkiler hayatındaki gerçek değişimin bir anahtarıdır.
Sevgili dostum, belki şöyle düşünüyorsun. Sen benim ne zorluklar yaşadığımı biliyor musun? Hayatımı anlamadan bana felsefe anlatıyorsun. Haklısın. Kimse tam olarak bir başkasının yaşadığı zorlukları bilemez. Ama şunu söyleyebilirim. Zorluklar hepimizin hayatının bir parçasıdır. Ve bu zorluklar bizi güçlü bir birey haline getirmek için vardır. Bir demircinin elindeki demiri düşün. O demir yüksek ısıya ve keskin dokunuşlara maruz kalır. Ama her dokunuş o demiri daha güçlü bir hale getirir. Hayat da aynıdır. Yaşadığın zorluklar seni şekillendiren, seni daha dayanıklı hale getiren şeylerdir. Zorluklar seni durdurmaz, seni yeni bir yola yönlendirir. Ben böyle iyiyim, değişmeme gerek yok diyorsun belki de. Ama bu gerçekten doğru mu? İyi olmakla mutlu olmak arasında bir fark vardır. Kendine şunu sormalısın. Hayatımda her şey aynı şekilde devam ederse, bundan beş yıl sonra kendimi nerede görmek isterim? Belki de bu soruya cevap verirken aslında hayatını bir adım ileriye taşımanın sana çok daha fazla mutluluk getireceğini fark edeceksin. Bir uçurtmayı düşün. Rüzgar olmadan uçurtma yükselir mi? Tabii ki hayır. Ama rüzgar uçurtmayı zorladıkça o daha yükseğe çıkar. Senin de hayatındaki zorluklar seni olduğun yerde tutmak için değil, seni daha yukarılara taşımak için var. Belki, belki şu anki durumundan memnunsun. Ama ya daha iyisini başarabileceğini bilseydin, o zaman değişimin aslında bir fırsat olduğunu görebilirdin, değil mi? Felsefe düşündüğümüz gibi karmaşık bir şey değildir. Aslında felsefe hayatı anlamayı ve basitleştirmeyi amaçlar. Ünlü filozof Marcus Aurelius'un bir sözü vardır. Bugün seni üzen şey, yarın baktığında seni gülümsetebilir. Hayatındaki olaylara bir de bu açıdan bakmayı dene. Bir gün bir kapının yüzüne kapandığını düşün.
O an kendini kötü hissedersin. Belki de o kapıyı tekrar açmaya çalışırsın. Ama bir süre sonra fark edersin ki o kapının kapanması seni daha iyi bir yola yönlendirmiştir. İşte felsefe olayları bu şekilde değerlendirmeni sağlar. Sana bir pencere açar ve o pencerenin ardındaki ışığı gösterir. Sevgili dostum, belki şu an hayatında çok şey değişsin istiyorsun. Ama nereden başlayacağını bilemiyorsun. Bunu çok iyi anlıyorum. Ama şunu hiçbir zaman unutma. Zorluklarla başa çıkmanın sırrı her şeyi bir anda çözmeye çalışmak değil, küçük adımlarla ilerlemektir. Bir dağa tırmanan bir dağcıyı düşün. Zirveye ulaşmak onun hayali olabilir. Ama o dağcı zirveye ulaşmadan önce bir adım atmak zorundadır. Sadece bir adım. Ve sonra bir tane daha. Bugün kendi hayatında atabileceğin o ilk adımı düşün. Bu belki bir telefon konuşması yapmaktır. Belki bir kitap okumaktır. Ya da ya da sadece kendine biraz zaman tanımaktır. Unutma dostum, küçük adımlar büyük değişimlerin temelidir. Bugün motivasyonun ve felsefenin hayatımızdaki yerini anlatmaya çalıştım sevgili dostum. Belki hala bu konulara kendini mesafeli hissediyorsun. Belki de zihninde bu konulara bir kapı aralandı. Ama şunu bilmeni istiyorum. Sana akıl vermek için burada değilim. Sana bir dost olarak sesleniyorum. Çünkü biliyorum ki hayat hepimiz için zor. Ama bazen bu zorlukların içinde bulduğumuz bir küçük ışık tüm hayatımızı değiştirebilir. O yüzden bu videoyu izledikten sonra istersen kendi hikayeni yorumlarda paylaşabilirsin. Belki de senin hikayen bir başkasına umut ışığı olabilir. Ve sevgili dostum, bu yolculukta birlikte yürüyelim mi? Klasik olacak ama kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Çünkü senin hikayen bizim hikayemiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili dostum. Hoşça kal.